Değerli sporcu kardeşlerim, Sayın Afeder yönetim arkadaşlarım. Öncelikle böyle bir toplantının hazırladığı için Aksaray İl Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Aksaray'ın 34. Yılı kutlaması nedeniyle Afader olarak bir etkinlik yapmak istediğini şahsıma ilettiler. Biz de memnuniyetle kabul ettik. Aynı zamanda bugün Dünya Hukuk Günü olması ayrı bir güzelliğiyle ayrı bir renk kattı bize. Bu arada arkadaşlarımızla beraber bir Hasandağı zirvesi yaptık. Zirvede çıkışımızda ve inişimizde sayın yönetici arkadaşlarımızın tecrübeleri ve gruptaki hal ve hareketleri olağanüstü derecede takdir edilecek bir davranıştı. Ondan dolayı kendilerini kutluyorum. Çünkü bu hususta çok kişilerle tanıştık, çok kişilerle tanışıyoruz, çalışıyoruz aynı zamanda. Hatalar olabiliyor. Arkadaşlarımızın böyle tehlikeli bir yerde bu kadar özenli ve bilgi deposu olması nedeniyle kendilerinde ve tecrübelerini iyi konuşturdular. Bizleri çok rahat bir şekilde çıkarıp indirdiler. Bu arada malumunuz üzere asrın felaketi oldu. Bu hepimizin içini yaktı. Her ne kadar sizin yanınızda Elbistan'da biz Afeder olarak olamadık. Çünkü sahamız çok büyüktü. Çok yoğun çalışıyorduk. Ama inşallah bugün burada bu depremde yaşadığımız sıkıntılardan dolayı, sizlerin çalışmalarınızdan dolayı sizlere de bir plaket verelim istedik. İnşallah bundan böyle her yıl Aksaray'da böyle bir etkinlik düzenlemeyi planlıyoruz arkadaşlar. İnşallah 35, 36, 37 değil, Aksaray'ın nice yüzyıllar olmasını dileyelim. Hepinize katılımlarınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki Aksaray'a gelmişiz. Ben çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Sayın Başkanım, hukuk gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Sayın Spor İl Müdürümüz de burada şu an destek verdiler. Kendine de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Size sağ olun.
Sayın Afeder Genel Başkanım, Gençlik Spor İl Müdürüm, değerli katılımcılar. Aksaray'ımızın vilayet oluşunun 34. Yıl dönümünde böyle bir faaliyeti gerçekleştirdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca bugün Dünya Hukuk Günü vesilesi olması nedeniyle farklı bir farkındalık oluşturdunuz. Tekrardan teşekkür ediyorum emekleriniz için. İnşallah bunu geleneksel hale getirip ilerleyen yıllarda da gerçekleştiririz. Sağ olun.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Çok kıymetli Baro Başkanım, çok değerli AFADER Genel Başkanım, çok kıymetli sporcular, ben hepinizi saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Özellikle hem Aksaray'ımızın il oluşunun 34. Yılını kutlamak amacıyla düzenlemiş olduğumuz, aynı zamanda hukuk günü dolayısıyla düzenlediğimiz zirve tırmanış programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Sizleri Aksaray ilimizde ağırlamaktan büyük onur ve mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. İnşallah önümüzdeki süreçlerde yine sizlerle Aksaray ilimizde bu tarz etkinlikleri yapmayı da canı gönülden istediğimizi de buradan ifade etmek istiyorum. Tabii zirve tırmanışına aslında biz de katılacaktık. Çok da aslında ben de istiyordum ama biraz programdan dolayı katılamadık. Yani zirve tırmanışı yapan tüm sporcularımızın hepsini kutluyorum. Gerçekten hem Hasan Dağımız hem Aksaray'ımız tarihiyle, kültürüyle bilinmesi gereken, görülmesi gereken bir ilimiz. Bundan dolayı bu ilimizde sizleri ağırlamaktan büyük onur ve mutluluk duyduğumu ifade ediyorum. Tabii emeği geçen AFADER Genel Başkanımıza, il temsilcimize, bizim dağcılık il temsilcimiz İsmail Hocamıza, hepinize de emeklerinizden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.